Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Talking Pocoyo, Talking Angela ve Talking Tom'la konuşacağız ve bakalım neler olacak. Yoksa bu üçü kavga mı edecek arkadaşlar? Video sonuna kadar izlemeyi, baş taraftan video like atmayı ve kanala aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Hadi o zaman video başlayalım. Evet arkadaşlar, Talking Pocoyo oyununa şu an gördüğünüz gibi girdim ve Talking Pocoyo gördüğünüz gibi arkadaşlar karnı acıkmış ve şu an onun karnını doyuracağım arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle gördüğünüz gibi Talking Pocoyo'yu alıyoruz ve ona yemek yedireceğiz arkadaşlar. Bakın burada üzüm var. Şöyle şöyle üzüm yediriyoruz arkadaşlar. E bu üzümü yemiyor. Arkadaşlar bu üzüm yemiyor. Bir dakika, farklı bir yemek mi istiyor? Evet, canı elma istiyor olabilir arkadaşlar. Canı elma istiyor olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi Talking Pocoyo kalk bakalım, yürü bakalım, burada ne varmış? Aa arkadaşlar burada bir fırın var. Fırından yemek mi yapacağız acaba? Yo, yemek yapmayacağız. Arkadaşlar biraz daha şuraya gitmemiz lazım. Biraz daha şuraya gidelim. Hey Talking Pocoyo şuraya yürü. Arkadaşlar yürümüyor Talking Pocoyo. Bakın şöyle şöyle. Hadi hadi şuraya yürü. Evet arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi Talking Pocoyo yürüyor. Buradan kendimize bir şeyler almamız lazım. Evet, dolap. Şu dolaba tıklayalım arkadaşlar. Şöyle biraz daha, evet, dolaptan ne alabiliriz? Şöyle bakalım arkadaşlar. Bir sürü paramız var zaten. İstediğimiz her şeyi alabiliriz. Şimdi ilk başta ne yapıyorum? Şöyle meyveler alıyorum arkadaşlar. Şöyle. Aa, bunları almamız için neyse şunlardan alalım biraz. Evet, şunlardan bayağı bir aldım arkadaşlar. Şundan da alalım. Evet, bir sürü paramız var zaten. Evet, biraz et de aldım arkadaşlar. Biraz balık alalım. Evet, biraz balık aldım. Biraz şundan alalım. Su aldık, tamam. Başka biraz da ekmek alalım. Evet, bir sürü şey aldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi buradan çıkıyorum. Talking Pocoyo'ya bunları yedirmem lazım. Evet arkadaşlar, şimdi yemeklerin... Aa, gülüyor arkadaşlar, bu kendi kendine gülüyor. Evet, şimdi ilk başta bunu yiyorsun. Evet, ilk başta domates yediriyoruz arkadaşlar. Hadi ye şunu. Arkadaşlar yemiyor fark. Bakın yemek yemek istemiyor. Görüyor musunuz? Bakın yemek yemiyor. Arkadaşlar bu oyunda bir sorun var. Oh, oyuna bir şeyler oldu lan. Hey hey, kendine gel. Oh, arkadaşlar oyunun ekranı gidip gidip geliyor, görüyor musunuz? Gerçek şeyler olmaya başladı şu an. Ha, kendine geldi. Ya bu oyunda bir sorun var arkadaşlar. Bakın yemek yemiyor, görüyor musunuz? Aa, şöyle yiyormuş. Evet, bakın arkadaşlar tam ağzına götürmeniz gerekiyor. Oyunda gerçekten bir sorun var. Oyun da aynı bozuldu zaten arkadaşlar. Şöyle bakın, tam yemeği ağzına götürüyorsunuz. Tamam, yeter artık. Senin karnın doymuş. Artık daha sana yemek vermemiz gerekmiyor. Evet, sana yemek vermemize gerek yok. Şimdi seninle biraz oyun oynayabiliriz arkadaşlar. Evet, burada biraz oyun oynayabiliriz. Bakın burada evet zıp zıp oyunu var arkadaşlar. Zıp. Hadi bakalım burada zıpla. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Talking Pocoyo burada durmadan böyle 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 zıplıyor. Tamam, zıpladığına göre artık farklı bir oyun oynayalım seninle. Gel bakalım şuraya. Oo, bu ne arkadaşlar? Aa, şarkı çalacağız. Evet, hadi bakalım şarkı çalalım şöyle. Tırırırın tırırın tırırın tırırırın tırırın tırırın tırırırın tırırın tırırın tırırırın tırırın tırırın. Tamam, yeter artık, şarkı çalmayı da bırakalım arkadaşlar. Şarkımızı da çaldık. Ah, oyuna bir şeyler oluyor bak. Oyun gidip gidip geldi. Arkadaşlar bu Talking Pocoyo oyunu gerçekten lanetli bir oyun. Gördüğünüz gibi oyunun ekranı gidip gidip geliyor. Şu an ekran gitti. Ekran bozuldu şu anda. Telefonum bozuldu. Hatta telefonumu bozdu bu Talking Pocoyo. Heh, kendine geldi. Şöyle hemen ilerleyelim arkadaşlar. Şuraya doğru ilerleyelim. Aa, burada piyano var. Piyano çalalım. Hadi piyano da çalalım arkadaşlar. Hadi gelin piyano çalalım. Evet, piyano çalma vakti. Piyano çalacağız.
Evet, bir sürü şöyle müzik çaldım. Tamam arkadaşlar, artık yeter. Başka bir oyunlar varsa başka bir oyun oynayalım. Başka, ooo, en sevdiğim oyun futbol, futbol, futbol. Evet, futbola bayılırım arkadaşlar. Hadi bakalım, top oynuyoruz, top oynuyoruz. Şimdi Talking Pocoyo arkadaşlar, bak bak bak. Oo, ne kadar güzel top oynuyor bu Talking Pocoyo ya. Şuna baksanıza. Çok güzel top oynuyor arkadaşlar. Topları durmadan sektiriyor. Gerçekten Cristiano Ronaldo gibi. Aynı Ronaldo gibi arkadaşlar şu anda. Talking Pocoyo aynı Ronaldo'ya benziyorsun.
Aynı Ronaldo gibi arkadaşlar şu anda. Talking Pocoyo aynı Ronaldo.
Gördüğünüz gibi benim sesimi taklit ediyor arkadaşlar. Evet, ben ne dersem Talking Pocoyo da onu diyor. Oo, burada ne var? Arkadaşlar top var. Bir dakika, top mu atacağız? Hadi bakalım. Buradan bir bazuka falan atacağız arkadaşlar herhalde. Hadi şunu oynayalım. Hey, bu oyunu oynamak istiyorum. Arkadaşlar, evet, şimdi bu top oyununu oynayacağız. Bakalım bu top oyunun... Oo, bir şeyler fırlattı. Ne fırlattık arkadaşlar? İçinden bir gördüğünüz gibi çok güzel bir şey fırladı. Biraz daha şöyle ilerleyelim. Aa, burada ne var? Bateri var arkadaşlar. Bateri çalalım. Hadi bateri çalmayalım ya. Evet, bateri çalmak istemiyorum ben. Şöyle gidelim arkadaşlar. Hey, hadi gidelim şuraya. Hadi. Arkadaşlar evet, yol bitmiş. Daha fazla gidemeyiz. Daha fazla gidemeyiz. Yolumuz bitmiş. Şimdi Talking Pocoyo'ya sorular soracağım arkadaşlar. Talking Pocoyo, Tom ve Angela'ya ne yapacaksın?
Tom ve Angela'yı öldüreceğim.
Ne? Tom ve Angela'yı öldüreceğim dedi. Talking Pocoyo, sen ne diyorsun? Tom ve Angela senin arkadaşın değil mi?
Tom ve Angela'yı öldüreceğim çünkü onları hiç sevmiyorum.
Tom ve Angela'yı öldüreceğim, onları hiç sevmiyorum dedi. Gözlerime inanamıyorum arkadaşlar. Şimdi bu oyundan çıkıyorum. Tom, Talking Pocoyo sizi öldürmeye geliyor.
Onur, Talking Pocoyo'dan çok korkuyoruz. O çok güçlü, bizi öldürecek.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Talking Pocoyo'dan korkuyorlar. Çünkü Talking Pocoyo Tom ve Angela'yı öldürecek. Bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar. Talking Tom, Angela'yı al ve hemen buradan kaçın gidin. Yoksa Talking Pocoyo sizi öldürecek.
<laughs> Ondan çok korkuyoruz Onur, Talking Pocoyo. Sevgilim Angela'yı da öldürecek, beni de öldürecek. Lütfen bir şeyler yap.
Arkadaşlar biz benden yardım istiyor gördüğünüz gibi My Talking Tom, ona yardım etmem gerekiyor. Çünkü Talking Pocoyo hem Tom'u hem de Angela'yı öldürecek. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Hemen çıkı çıkıyorum uygulamadan ve Angela ile konuşacağım. Yoksa yoksa çok kötü şey şeyler olacak arkadaşlar. Hadi gelin. Şöyle Tom'a birkaç tane vurayım arkadaşlar, kendine gelsin. Evet, Tom bayıldı arkadaşlar. Tom'a vurayım dedim, Tom da bayıldı diye gördüğünüz gibi. Şimdi Angela'nın uygulamasına giriyorum ve Angela ile konuşacağım. Talking Tom, hemen Angela'yı da al ve bu uygulamalardan çıkın gidin. Yoksa sizi Talking Pocoyo öldürecek.
Onur, duyduğuma göre Talking Pocoyo bizi öldürmeye geliyormuş. Ben ve Tom diğer arkadaşlarından yardım isteyeceğiz. Bakalım Tom ve arkadaşlarını öldürebilecek mi Talking Pocoyo? Biz onlardan daha güçlüyüz.
Arkadaşlar Tom ve arkadaşları toplanıp Talking Pocoyo'yu öldürecekmiş. Bakalım şimdi çıkıyorum bu uygulamadan ve hangi uygula- uygulamaya giriyorum biliyor musunuz? Angela uygulamasına giriyorum. Evet, Angela'nın uygulamasına girdim şu anda. Gördüğünüz gibi Angela olanları...
Gördüğün Angela,
Angela, Talking Pocoyo sizi öldürmeye geliyor. Hemen kaçın.
Ee, evet Onur, Talking Pocoyo şu anda My Talking Tom'u öldürdü. Sıra bende, beni öldürecek. Lütfen bana yardım et.
Ne? Talking Tom'u mu öldürdü? Ne diyorsun sen Angela? Angela sen senin Angela sen ne dediğinin farkında mısın? Arkadaşlar Talking Tom öldü diyor, bir dakika. Nasıl? Talking Tom gerçekten öldü mü?
Ee, evet Onur, sevgilim My Talking Tom öldü. Lütfen ona yardım et.
Arkadaşlar gerçekten My Talking Tom ölmüş. Bakın Angela ağlıyor. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Angela sen ağlıyor musun?
Ee, Evet Onur, ağlıyorum ağlıyorum çünkü sevgilim My Talking Tom öldü. Talking Pocoyo onu öldürdü.
Olamaz. Arkadaşlar. Olamaz çünkü. Olamaz çünkü Talking Pocoyo Talking Tom'u öldürmüş. Gelin şimdi hemen Talking Pocoyo oyununa girelim. Gerçekten Tom'u öldürmüş mü? Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi şu an Talking Tom oyununa girdim. Umarım Talking Tom'a bir şey olmaz. Aa arkadaşlar bakın Angela'nın arkasında Talking Pocoyo var, görüyor musunuz? Angela'nın arkasında. Bakın şimdi Angela'yı öldürecek. Sanırım, sanırım bir dakika bir şeyler oldu arkadaşlar. Hayır, hayır Talking Pocoyo yapma. Yapma, hayır. Hayır yapma, sakın yapma. Talking Tom'u öldürüyor. Bakın öldürdü. Talking Tom'u öldürdü. Bakın. Olamaz, Talking Tom'u öldürdü. Arkadaşlar Talking Tom'u öldürdü, bir dakika. Gördünüz mü? <gasps> Evet arkadaşlar şimdi Talking Pocoyo oyununa girdim. Bakalım Angela'ya neler yapacak. Bakın Angela'nın arkasında görüyor musunuz? Angela'yı da öldürecek sanırım arkadaşlar. Angela'ya da bir şeyler yapacak. Bakın Angela'yı ne hale getirmiş. Bakın gerçekten Angela'yı da öldürecek. Ah bakın Angela'yı da öldürdü. Arkadaşlar Talking Pocoyo Angela'yı da öldürdü. Olamaz, olamaz. Evet arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Talking Pocoyo hakkında videoların gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok like atarsanız Talking Pocoyo hakkında o kadar çok video atacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.